Aferin eşek. Evet. Başımıza bu belayı getirdi. Gemi. Uzay gemisi. Bindik işte, ne oldu? 3 kişi değil miyiz? Kapıda ne dediler? 3 kişi lazımdı. Biz de 3 kişi değil mi? Bindik işte dediler. O 3 kişi 6 kişi olmalılardı herhalde. Evet. Bu gemi dünyaya gidiyor mu? Herhalde. Yani sanırım inşallah. Sormadım mı? Yok. Neyse şuradan biri geliyor. Ona sorarız. Bitmedi. Bitmedi. Kapatmayınız. Asla kapatmayınız. Bitmedi. Kapatmayınız. Asla kapatmayınız. Pekala. Geldi. Hadi soralım. Solucu. Selamun aleyküm birader. Bip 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 bip. Ne dedi? Anlayamadık. Ben bu dili biliyorum. Hadi konuş eşek. Bip bip. Pardon. Selamun aleyküm. Çok farklı sordun vallahi. Tık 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 tık. Ah, selam da mı vermiyorum? Bilir. Tamam. Siz dünyaya gidiyor musunuz? Bip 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 bip. Bir saat sonra. Bip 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 bip. Hayır dedi. Yalan söyleme be evladım. Adam bir saat konuştu. Sadece hayır mı diyebildi? Neyse. Söyleyelim de bizi dünyaya bıraksınlar yakınlarından geçiyorlarsa. Tamam. Bip bu bu bip bu bu uy bu uy. Bip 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 bip. Aa, bizi oyun için almışlar. Arkadaşlar. Bir kişi de impostor mıymış neymiş? Arkanızı kollayın dedi. Belki bizden biri de olabilirmiş. Impostor. Allah'ım. Bu adam sallıyor. Neyse. Görevlerimizi yapalım da bizi dünyaya bıraksınlar. Bitmedi. Kapatmayınız. Asla kapatmayınız. Zor. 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 Bu ne be? Zor zor atıyor. Au. Şey, oyun başladı. Şurada bir kapak var. Açın. Bak. Ne yazıyor? Biliyor musun bunu eşek? Ben bu dili bilmiyorum.
Ben biliyorum. Bu İbranice yazılı. Anlar mısın? Anlarım. Tamam, oku. Selamun aleyküm. Pardon, yanlış okudum. Yukarı bak. Ayı gör diyor. Ayı mı? Gökte ne arıyor? Ne arasın? Ay ay ay. Ha? Ay mı? Tamam. Bitmedi. Kapatmayınız. Asla kapatmayınız. Bizimki de geldi. Ne oldu? Bip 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 bip. Hah, biri ölmüş. Toplantı yapacaklarmış. Bizi çağırıyorlar. Ne? Amanın, hepimiz öleceğiz. Eşşelendi ilahi. Dur yahu. Bir toplantıya şu katılalım. Şu toplantıya katılalım. Bakalım ne oluyormuş. Bitmedi. Kapatmayınız. Asla kapatmayınız. Bitmedi. Kapatmayınız. Asla kapatmayınız. Sence impostor kim? Başı kırmızı. Bak. Başı. Sarı ve kırmızı. Bak. O Galatasaray oluyor. Bak. Ya sen de lafa karışıyorsun bilip bilmeden. Sana mı? Sana mı soracağım? Bak benimle düzgün konuş insanların önünde. Ben bir bıçak buldum. Sahibi yoksa benimdir. <laughs> Oylayalım. Bak sen şunlara. Hepsi bana oy verdi. Herhalde beni sevdiler. Ama arkadaşlar, güveninizi boşa çıkartmayacağım. Benim odam neresi olacak? Başka odanız var mı? Bip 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 bip. Seni uzaya atacak da ne demek? Attılar. Kardeşimizi attılar. Duyarsızlar. Nasıl yaparlar? Kırı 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 kırı. Dur, sakin ol. Bizi de atmasınlar. Ah, nasıl sakin olayım? Kardeşimizi attılar be. Ya adam gibi gidip alacaklar ya da ben onlara aldırmasını bilirim. Dur beni bekle. Güzelce konuşalım. Bir yanlışlık oldu diyelim. Oh! Oh! Uy.
Ben sana demedim mi güzelce konuşalım diye. Elim çarptı. Lakin sen çok güzel konuştun. Hı? Ayı bu o. Bitmedi, kapatmayınız. Asla kapatmayınız. Bitmedi, kapatmayınız. Asla kapatmayınız. Bu ne eşek? Ayı, ayı. Ayı gör derken ay dememiş. Ayı demiş. Neyse binin şuna. Şimdi bu büyük ayı mı küçük ayı mı bilmiyorum. Bence küçük ayı. Çünkü büyük olursa büyük olurdu. Ne güzel seyahat yapardık. Neyse baskın yapın. Bir çırpıda öldürdün eşek. Neyse uzaya gidelim. Pardon, dünyaya gidelim. Hayır, bizi dünyaya götür. Dünyamız. Bitmedi, kapatmayınız. Asla kapatmayınız. Bitmedi, kapatmayınız. Asla kapatmayınız. Çok güzel dünyaya geldik. Arkadaşlar bu video Muhtişim İkili Yasir ve Yusuf tarafından yapılmıştır. O kanalı takip etmeyi unutmayın. Abone olup like atıp bildirimleri açıp güzel yorum yazmayı da unutmayın. Aynısını eşeğe de yapın. Eş, hangi isimli kanal? Tık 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 tık.